Dosyası burada. Daha doğrusu Zeyn Abdullah Bey'in yaptığı suç duyurusu. Rocky ile ilgili şikayeti.
Peki kız kim biliyor musunuz? Elinizde fotoğrafı var mı? Adını biliyor musunuz?
Rocky'yi tutukladığımız gün Zeyn Abdullah Bey de orada olmak istediğini söylemişti. Biz de bir ekiple beraber oraya gittik. Rocky'yi bizzat o teşhis etti. O gün Rocky'nin evindeki bütün fotoğrafları imha ettik. Bilgisayarındaki görüntüleri de. Geride hiçbir şey bırakmadık. Ama şu var ki kızların isim listesi hala bizde.
Ee, sakıncası yoksa görebilir miyim? O listeye bakabilir miyim?
Evet. Pumam Verma, Dehlili. Razia Bayk, Dehlili. Ravina Chopra, Dehlili. Ayat Gulam Haydar, Bhopalli.
Aa, kim dediniz?
Ayat Gulam Haydar, Bhopalli.
Ayat. Ne oldu?
Ee, cüzdanımı odada unutmuşum. Sen git, ben hemen dönerim.
Görüntülerde her şey ortada. Arap Şeyhi bir eskort kızla kaçmaya çalışıyor.
Dün gece olanları gördün mü? Kocan sana merhaba dememe bile izin vermedi. Arabaya yaklaştırmadı bile.
Arayıp sana haber vereyim dedim. Ben birkaç günlüğüne Delhi'de olacağım, tamam mı?
Ben o kızla beraber olduğuna eminim.
O kıza kafayı taktın sen. Sıradan biri işte. İyi bir aileden. Düzgün bir kız. Birileri onu eskort kızlık yapmaya zorlamış.
Yardım etmemi ister misin Çanda abla?
Hayır, buna gerek yok Şaban'a. Siz Gulam Bey'le birlikte rahatınıza bakın. Aaliya nerede kalmış olabilir dersin?
Bilmiyorum anne ama artık sabırsızlanıyorum. Alya'nın dönüşünü beklemeyelim. Eğlenceye başlayalım.
Önce o C D gerek.
Tamam.
Aa, Fuat.
Evet.
Komiser bir C D göndermişti. Raghuvir Say'ın partisindeki kayıtları. Senden o bahis skandalına karışan bütün isimleri teşhis etmeni istemişti. Hallettin mi?
Bunun acelesi ne Suraya Hanım? C D'ye sonra bakabiliriz.
Osman Bey, aceleci olan ben değilim, polis. İlk duruşmaya birkaç gün kaldı. Fuat da kendisini bahis skandalına karıştıranları teşhis etmek zorunda. Mahkeme için çok önemli. Gulam Bey ve Şaban'ı burada diye endişelenmeyelim. Onlar da bu aileden, saklayacak hiçbir şeyimiz yok. Hı?
Tamam.
Şaziye, başlat hayatım. Aa, Allah raka, sahi, Hayat kızımız nerede? E, lütfen haber ver. Yemeğe beklediğimizi söyle. Sen neden geldin? O kadar iyi değilsin. Dinlenmen gerekiyor Zeyn.
Nedir bu görüntüler? Neye bakıyorsunuz?
Ah, polisin gönderdiği Raghuvir Say'ın partisine ait görüntüler. Çok dikkatli bak Fuat. Konsantre ol. Dikkatini oraya ver. Bütün o bahis simsarlarını teşhis etmen gerekiyor. Bu temize çıkman için çok önemli. Aa, şu kız sanki tanıdık biri.
Aa, Şaziye, görüntüyü biraz geri alabilir misin? Şaziye, lütfen C D'yi çıkart oradan.
Tamam anne. En azından önce kontrol edebilirdin.
Tamam, oynat hadi.
Ah, bir an için o kızı bir yerden tanıdığımı düşünmüştüm.
Bunda son derece haklısın yenge. Sadece sen değil. O kızı hepimiz tanıyoruz.
Abla!
O kızın adı Ayat. Ayat. Gulam. Gulam. Haydar. Haydar. Ayat. Ayat. Gulam. Gulam. Haydar. Haydar.
Neyin var senin? Yine ne saçmalıyorsun?
Bu kadar önemli bir şeyi benden sakladın.
Ben mi?
Evet Zeyn. Bunu bana da söylemen gerekirdi.
Neyi söylemem gerekirdi?
Bunu. Şu anda bile saklamak için çırpındığın gerçeği. Gerçeği söyleyecek misin? Yoksa ben mi söyleyeyim?
Sen ne yaptığını bilmiyorsun.
Az önce polis merkezindeydim Zeyn. Artık her şeyi biliyorum.
Aa, demek Aaliya da artık her şeyden haberdar. Çok iyi. Bu sorunumun yarısının çözüldüğü anlamına gelir.
Ayat'ın polisle nasıl bir ilgisi olabilir ki?
Yüzüme bak. Bak bana Ayat ve söyle, Indor'a gittin mi gerçekten? Söyle Ayat. Aaliya.
Sen neler söylüyorsun?
Evet anne. Bize yalan söylemiş. O Indor'a gitmedi. Bu onun bahanesiydi. Bombay'a gelmek için bunu mazeret olarak kullandı.
Nasıl Bombay'a gitmiş olabilir ki? Onunla telefonda konuştum ben. Hatta bir arkadaşıyla da konuştum. Indore'daydılar, üniversitenin düzenlediği bir gezide. Ayat, ben ablanın seni yanlış anladığına eminim. Indore'da olduğuna yürekten inanıyorum.
Delirdin mi sen? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Gerçek bu. Doğruları söylüyorum.
Umurumda değil Aaliya.
Fuat abiye doğruluktan ayrılmamasını söylemiştim değil mi? Şimdi nasıl yalan söyleyebilirim? Sadece o kardeşim olduğu için mi?
Mesele nedir Aaliya? Bizimle açık konuş lütfen.
Ayat bombaya gelmek için yalan söylemiş. Ve o gece Raghuvir Say'ın partisindeymiş. Oradaki eskort kızlardan biri de oymuş.
Aman Allah'ım. Yani onlardan biri gibi mi? Para karşılığı erkeklerle vakit geçiren kızlardan mı?
O halde hayatta Allah esirgesin, bana o basit mesleği seçtiğini söylemeyin sakın.
Neler söylüyorsun Aaliya?
Doğruları dayı.
Bak Aaliya, ben bir yanlışlık olduğuna eminim. Bu doğru olamaz.
Hayır. Adı polis merkezindeki kayıtlarda vardı.
Ve öyle şeyler yapman icap eder ki bunu asla bilemez. Halam ve eniştem beni çok severler. Alya'nın düğünü benim yüzümden mahvolmuştu. İsteseler beni çok zor bir duruma sokabilirlerdi. Ama bunu yapmadılar anne. Neden biliyor musun? Çünkü onlar beni oğulları gibi görüyorlar. Ben onlar için aileden biriyim. Bugün hayat hata yapmış olabilir anne. Ama bütün bunlar neden? Bu öfkenin, bu saldırganlığının sebebi ne anne?
Bakın, şunu bilmenizi isterim. Benim kızımın hata yapmış olması, onun kötü bir insan olduğu anlamına gelmez. Bu onu ahlaksız biri yapmaz.
Yalan söylemek günahtır. Evet. Benim kızım bu günahı işledi. Evet, o bu yüzden suçlu. Ama sadece yalan söylediği için. Çocuğunuzun on dokuz yaşına kadar hiçbir hataya düşmeden geldiğini düşünün. Sonra da tek bir hata yaptığını. Bu onu asla kötü biri yapmaz. Alya'nın düğün gecesinde olanlara gelince, Alya'nın nikahının bozulmasının sebebi benim rahatsızlanmam değildi. Ne de iddia edildiği gibi hasta rolü yapmam. O gece Alya'nın düğünü iptal edilmedi. Bununla bütün hayalleri de yıkılmış oldu. Kızının böyle bir şeye maruz kaldığını görmek her babayı perişan eder, onu yüreğinden vurur. Ama bugün ne benim kalbim zayıf, ne de ben zayıfım. Hayatın ailesinin iyiliği için her şeyi yapacak iradeye sahip olması beni sadece mutlu eder. Bir baba olarak ben bundan sadece gurur duyarım. Benim iki kızımdan da en ufak bir şüphem yok.
Ne yaptın sen? Alçıyı çıkarmışsın ama doktorun izni...
Dayısının yeğeni. Ben iyiyim. Alçıyı da doktor çıkardı. Yani sakin ol.
Zeyn, bak ben şey demek istediğim Ayat için yaptıkların, yani bütün bu olanlar, ben şey demek istiyorum.
İzin verir misin? Yüzme saatim geldi.
Teşekkür ederim Zeyn. Ben ve ailem için çok şey yaptın. Sana minnettarım. Bu benim için çok önemli.